Şanlıurfa Siverek'ten bir Zaza kardeşimiz yazıyor. Burada çok fazla sayıda aşiret bulunmakta ve bu aşiretler burada çok etkililer. Osmanlı döneminden beri devletin koruması altındalar fakat şu günlerde kime güveneceklerini bilmedikleri için adeta kafa karışıklığı içindeler. Başbakanımızın buradaki aşiret reislerini ve bu aşiret bölgelerindeki muhtarları davet etmesini ve onlarla bir araya gelip onlara güvence vermesini rica ediyoruz. Onlara biz sizi daima koruruz, o bölgede devletin güvencesi altındadır. Ülkenin bölünmesine izin vermeyiz diyerek bir güvence vermesi çok faydalı olacaktır. O zaman burada PKK'ya karşı daha büyük bir güçlenme olacaktır. Acaba hocamız bunun için aracı olur mu diyor. Tabii ki. Bizim ana konularımızdan birisi bu. Başbakanımızdan böyle bir ricada bulunabilir mi? Ben şu an başbakanımızdan böyle bir ricada bulunuyorum. Kardeş, evet. Sizi çok fazla seven var burada diyor. Bulunduğu yerde de sevenlerinizin sevenlerimin çok olduğunu söylüyor. Sizi izleyenler çok fazla diyor. Sizin varlığınızla, orada Sivereklerin varlığıyla 80 milyonu birbirinden ayrılmayacaklarını, ülkeyi böldürmeyeceklerini belirtti arkadaşımız. O bölgede 3 milyon Zaza varmış. Bütün Zaza kardeşlerimiz, Güneydoğu'daki aslanlarımıza, Kürt kardeşlerimiz hepsine selam ediyoruz, sevgilerimizi sunuyoruz.